Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'un neden kapandığı hakkında düşüncelerimi paylaşacağım ve tarihini de söyleyeceğim ne zaman açılabileceğini. Ama önceden bir şey söylemek istiyorum size. Roblox'un neden kapandığını hakkın, ha, kapandığı hakkında bir video izlerken videoyu çeken kişi aboneniz olsun olmasın Roblox ile ilgili video çekmemiz gerektiğini söyledi. Ve ben de çektim. Normalde çekmeyecektim ama yani ben de çekmek istedim. Roblox'un açılmasını çok istiyorum çünkü. Sizin de aboneniz olsun olmasın çekmeye çalışın elinizden geldiğince. Tabi zorlamıyorum sizi. Bakın çek, çekebildiğiniz kadar çekin. Elinizden geldiği kadar çekmeye de bilirsiniz isteğiniz ama açılmasını istiyorsanız çekmenizi tavsiye ederim. Tamam, asıl konuya gelecek olursak. Öncelikle Roblox nedir? Roblox kullanıcıların kendi oyunlarını yaratmalarını ve diğer kullanıcıların oyunlarını oynamalarını olanak, olanak tanıyan bir çevrimiçi oyun platformudur. Şimdi asıl konuya gelecek olursak, Roblox neden Türkiye'de yasaklandı, ne zaman açılabilir? Biliyorsunuzdur, geçen hafta Instagram kapandı. Tabi iki gün önce falan açıldı. Bu hafta da Roblox. Roblox videosu çeken birisiyim. Artık ben de video çekemiyorum. Madem Roblox'ta üç beş ayıp oyunlar var, Roblox bu konuda ne yapıyor sizce? Tabii ki de o oyunları kapatıyor. Fakat her kapanan bir oyunun ardından oyunlar, oyunlar yeniden açılabiliyor. Roblox hepsini kapatmaya devam ediyor. Bunu önlemenin tek yolu ebeveynlerin ebeveyn kontrolünü açmasıdır. Bu özellik yıllardır var ve bunu hiçbir ebeveynin kullandığını şu ana dek hiç görmedim. İnanabiliyor musunuz? Neyse, bu özellik çocuğunuzun hangi yaşa uygun oyunlar oynayabileceğini sağlar. Örneğin dokuz yaş seçtiniz, seçtiniz diyelim. Çocuğunuz artık o yaşa uygun oyunlar oynayabilir. Bunu, bunu geçiyorum. Ha, bir de bir şey diyecektim. Geçmeden önce bir şey diyecektim. Ee, bu buna çocuğunuzun değiştirmemesi için şifre bile koyabiliyorsunuz. Neyse, onu geçiyorum. Bunu geçiyorum. Madem Roblox'ta bu tür oyunları oynayan çocuklar var. Sırf üç beş çocuk oynuyor diye, bu oyunları oynuyor diye masum oynayanlar bile mi Roblox'a giremeyecek? Saçmalık kardeşim. Zaten Roblox'ta bildiğiniz gibi sansür diye bir şey var. Ayıp bir şey veya küfür etmeye çalıştığınızda Roblox direkt sansürlüyor. Fakat anlamadığım bir şey var. Roblox'un Roblox ve Instagram'ı kapatmadan önce acaba şu TikTok'u kapatsanız olmaz mıydı? Hı? Çünkü insanlar orada sırf para için saçma sapan hareketler yapıyor. İnanabiliyor musunuz? Sırf para için böyle hareketler yapmaya değmez bence. Neyse. Buradan Roblox'u kapatanlara sesleniyorum. Amacınız ne? Bizi mutlu etmeye çalışmak mı? Yoksa daha da kötü bir hale getirmeye çalışmaya mı? Çalış, çalışmaya mı? Yani ben hala anlayamadım.
Ve bir şey daha demek istiyorum. Bu Roblox kapanalı herhalde bir beş gün falan oldu. Hugo'la bile bu bu, bu ROBLOX'UN kapanması hakkında bile video çekti. Yani Hugo'la bile bu bunun hakkında bir video çekiyorsa gerçekten sorun vardır, onu söyleyeyim. Gerçekten bir olay vardır. Bir tehlike vardır kardeşim. Fakat şunu söyleyeyim. Madem bunu şikayet eden ebeveynlere sesleniyorum. Bunu şikayet eden ebeveynler var. Buradan onlara sesleniyorum. Ulan madem kapatılmasını istiyorsunuz, madem çocuğunuzun oynamamasını istiyorsunuz, ya ebeveyn kontrolünü açın ya da silin, bu kadar. Bir iki tuşluk bir şey ya, iki üç tuşluk bir şey. Yani bunu yapmakta da zorlanıyorsunuz, ben size ne diyeyim yani. Daha bir şey demek istemiyorum. Hmm. Ve yeniden söylüyorum. Aboneniz olsun olmasın. Lütfen böyle videolar çekmeye devam edin. He tamam, tarihe gelecek olursak on altı Ağustos'ta Roblox açılabilir. Çünkü mahkemeye girecek. E, konuşacak, Türkiye ile iletişime geçecek. Eğer ki kuralları, şartları kabul ederse Roblox açılacak. Örnek veriyorum işte tüm böyle kötü ayıp oyunları banlayacaksın gibi, tamam mı? İşte Roblox bunların hepsini kabul ederse Roblox açılacak. Fakat öyle bir şey olmazsa maalesef video fikri bulamayacağız ve belki de geçim kaynağını, ekmek parasını sağlayanlar bile ölecek. Ay öyle <laughs> tövbe estağfurullah, ölecek diyorum. Ölecek. Hmm, parasız kalacak, ekmek alamayacak. Yani o kadar paraları kalmayacak. Anlar, anlıyor musunuz beni? Allah Allah. Neyse. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Ve son cümlemle noktayı koyuyorum. Kötü eğitim sistemi çocukları kötü etkilemiyor. Fırlayan fiyatlar çocukları kötü etkilemiyor. altı Şubat depreminde yıkılan binalar çocukları kötü etkilemiyor. Roblox çocukları kötü etkiliyor, öyle mi? Benden bu kadar.